Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde bir kılıç kralımız var. Kılıç kralı mantıkla hareket eder ve ben bu şekilde hareket ederim, benim dediğim doğru der ve kılıcını çeker arkadaşlar. Yani kendi kafasına göre giden, kendi doğruları olan, kendisinden başka doğruları kolay kolay kabul edecek biri olmadığını anlatıyoruz burada. Ve burada da tılsım üçlüsüyle ortaklıklardan, ortak kazançlardan, işlerden, ticaretten bahsediyoruz arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin ortakları olabilir, ortak iş kurduğu birileri olabilir. Ve burada da diyor ki ben çok öfkeliyim, çok kızgınım. Öfke patlaması yaşıyor. Çünkü iş hayatında bazı durumlar aklımızdaki kişinin istediği gibi gitmiyor olabilir. Ve burada da tılsım sekizlisiyle diyor ki ben çok çalıştım, çok emek verdim. Çalıştım, çalıştım, çalıştım diyor. İşim gücüm çalışmak. Burada gerçekten işkolik, sanki böyle işine çok önem veren bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar ve diyor ki iş gereği ben gerekirse birçok seyahate çıkarım ve çıkmış da mecburi gidiştir. Ve iş gereği diyor oradan oraya, oradan oraya ben sürekli gittim. Sürekli gittim. Çünkü ben buna mecburdum diyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mecburi gidiştir ve uzak yollara çıkmak, yakın mesafeler birçok zaman yola çıktığını anlatır. Ve burada da değnek yedilisiyle çabalamaktan ve mücadele etmekten bahseder. Çabaladım, mücadele ettim, çalıştım, gitmem gereken yerlere gittim. Ben öyle çok emek verdim ki. Ben çok emek verdim diyor. Burada aslında bir yakınma var. Ve diyor şu an çok öfkeliyim, çok kızgınım. Bugüne kadar işlerimi hep mantıkla yürüttüm ama kulağıma da iyi sözler gelmiyor diyor. Burada gerçekten bir öfkelenme var. Ve burada da kupa ikilisinde Kupa ikilisinde arkadaşlar iki aşkın, iki kişinin, birbirini seven iki kişinin kavuşmasından, barışmasından, buluşmasından, hani anlaşmasından, ne dersiniz? Belki de gönül almaktan, belki de helallik almaktan bahseder. Aklımızdaki kişinin aklında geçmişten biri de olabilir arkadaşlar. Burada diyor ki ben onun gönlünü almak istiyorum. Çünkü burada kılıç kraliçesine dönmüş olan bir siz varsınız. Ve burada diyorsunuz ki çok fazla hayal kırıklığına uğradım, çok haksızlık etti bana, beni çok incitti, çok yaraladı, çok üzdü o beni, çok üzdü. Ve sırtınızı dönmüşsünüz, soğuk enerjilere geçmişsiniz. Ondan beklediğiniz şey tamamlanmakken, bir aile, bir yuva kurmakken bunun tersi olmuş ve bir anda kendinizi geri çekmişsiniz aklımızdaki kişiden arkadaşlar. Onun da aklında bu durumu düzeltmekle alakalı bir durum var. Yani sizinle bir yüz yüze görüşelim, bir konuşalım. Konuşmak, anlaşmak, barışmak, gönül almak, belki bir teklif. Her şeyi anlatır. Evet, devam edelim. Kılıç Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. Değnek dörtlüsü geldi. Değnek dörtlüsünde mutlu bir aile ve yuva kurmaktan bahseder ve diyor ki aynı zamanda ben resmi yerleri de temsil ettiğini düşünürüm. Kurumsal bir yerle ya da birden fazla yerlerden, belediye gibi örneğin, böyle yerlerden iş alıyorsa diyor ki ben o yüzden mantıklı hareket ettim. Ama böyle bir iş alma yeri değilse burada mutluluğu kesmiş atmış. Yani mutluluğundan vazgeçmiş arkadaşlar. Mutluluğundan vazgeçmiş. Tılsım üçlüsünün üzerine çektiğimiz kart Aziz kartı. Aziz kartında geleneksel yapıya uygun, geleneklerine bağlı birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Tanıdığı, bildiği çevreyle beraber <coughs> pardon, burada iş yaptığını anlatıyor. Kendi tanıdığı, bildiği çevreyle iş yaptığını anlatıyor. Ben burada iyiyim, yani benim bildiğim insanlar en azından benim çevrem dediği bir yerden bahsediyor.
Hala öksürüyoruz ara ara. Bazen hiç olmuyor, okumaya başlayınca enerjiden midir nedir bilmiyorum. Öksürük başlıyor arkadaşlar. Kılıç şövalyesinin üzerine çektiğimiz kart kader çarkı çıktı. Burada bir değişimden, dönüşümden bahseder ve diyor ki bakın burada da bir öfke var. Bu durumu değiştirmek isteyen bir aklımızdaki kişi de olabilir. Hayatında bir değişim olacak arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten bu konuda kararlı aklımızdaki kişi diyor ki ben mutluluğu bile geride bıraktım. Hep iş, hep iş, devamlı çalışmak, iş yapmak, bu tür şeylerle ilgilendim diyor ve değnek dörtlüsüyle diyor ki ben artık mutlu olmak istiyorum. Ve bazen de önüne gelen sıkıntılarda bir durumla karşılaştığında kadere yüklenmiş de olabilir. Kader. Kader. Kaderde varsa olur gibi bir şey. Evet, tılsım sekizlisinin üzerine çektiğimiz kart tılsım altılısı ve tılsım altılısında alma verme dengesinin bozulduğunu, hak edişlerin doğru verilmediği, bir tarafa verilirken bir tarafın baktığını anlatır arkadaşlar. Ve burada bakın tılsım sekizlisinin üzerine geldiği için söylüyorum. Ne kadar çalıştıysa, çabaladıysa hak edişini almamış, hak ettiği yere de gelmemiş bir aklımızdaki kişi var. Ben haksızlığa uğradım, benim hakkım bu değildi. Çünkü ben çok çalıştım, her yere de koştum ve çok çabaladım. Her yere koştum ve ben çok çabaladım. Ben bunu hak etmedim dediği bir durum var. Kılıç altılısının üzerine çektiğimiz kart yıldız kartı arkadaşlar. Yıldız kartında yıldızlara yazılmış bir aşktan da bahsedilir. Kadersel bir durumdan da bahsedilir ve iyileşmek istediğinden de bahseder. Şimdi çok çalıştım, çok emek verdim, hak edişimi almadım, her yere koştum, çabaladım, mücadele ettim. Ama olmadı, olmadı, olmadı. İşte bunu da böyle kadere yüklüyor. Burada da kaderden bahsedilir ve ben bu durumun değişmesini istiyorum. Daha iyiye gitmek istiyorum. Şansımın açılmasını istiyorum. Hayatıma bolluk bereket gelsin istiyorum diyor.
Evet, değnek yedilisinin üzerine çektiğimiz kart Tılsım Kralı arkadaşlar. Tılsım Kralı konfor alanında durmayı seven, konfor alanını bozmak istemeyen ve bütün mücadelesi hayatı boyunca konfor alanı genişletmek, daha varlıklı olmak, daha zengin olmak, daha rahat, daha iyi yaşamaktır. Böyle de bir tılsım kralı var arkadaşlar. Evet, kupa ikilisinin üzerine çektiğim kart kupa beşlisi. Diyor ki, ben diyor seni unutamadım. Burada bir ruh eşliliği var. Yıldız kartı da bunu destekliyor arkadaşlar. Yani ne yapmış biliyor musunuz? İşi için, para için, o çevre için her şeyi yapmış. Bir tek aşka sahip çıkmamış. Arkasını dönmüş gitmiş ve o mutluluğu yarı yolda bırakmış, mutlu olmamış, mutlu olabilecek insanı bile mantıkla, ben mantıkla yürürüm deyip bir kenara atmış bir aklımızdaki kişiden bahsediyoruz. Ve kupa beşlisinde en büyük pişmanlık vardır. Çok pişmanım diyor. Şimdi buradaki pişmanlığı iki şekilde söyleyeceğim. Burada kupa ikilisinin üzerine geldiği için, seni üzdüğüm için, seni yarı yolda bıraktığım için ve ben sana hak edişini vermediğim için çok ama çok pişmanım. İkinci bir durumsa burada yıkılan 3 kupaya odaklanıp 2 kupanın arkada olduğunu, yani bu 2 kupa bu arkadaşlar, kupa ikilisi. Sizi arkada bırakmış. Zaten bunu anlatıyordum burada da. Bakın elime geldi. Kupa ikilisi, kupa ikilisi aynı bu. Yıkılan 3 kupa kalbinizi kırdığını ve bu kişinin, yani aklımızdaki kişinin kayıplar verdiğini de anlatır. Çok pişmanım benden. Dünya kartının üzerine gelen kart İmparatoriçe. Diyor ki sen hayran olası birisin diyor. Şimdi burada bazılarınız da özellikle dişillere söylüyorum. Bir yol ayrımı olmuş, bir yerden bir yere taşınmış olabileceğiniz gibi belki sizin de mecburi bir gidişiniz oldu. Belki de şehirler arası, ülkeler arası bir yere bile gitmiş olabilirsiniz. Siz bolluk ve berekete ermişsiniz arkadaşlar. Ya da ben bunların hiçbirini yapmadım ama yine bolluktayım diyorsanız burada şans sizden yana olmuş, parayı tercih eden, Parayla ilgili konularda yükselmek, ilerlemek ve bir tılsım kralı olmak isteyen aklımızdaki kişiye karşı öyle bir şey olmuş ki arkadaşlar, hani böyle nasıl anlatayım? Teraziler böyle kendisi böyleyken siz böyle aşağı çekilirken siz yukarı, o aşağı inmiş. Dengeler bozulmuş. Ve siz yükselmeye başlamışsınız. Size olan hayranlığı da her gün biraz daha artmış. Siz bollukta ve berekettesiniz arkadaşlar. Ve o kayıplarına odaklanmış. Ama bakın geride bıraktığı ruh eşini, ahını almış. Biraz sizi üzmüş, sizi ağlatmış ve sizi bir kılıç kraliçesine çevirmiş. Büyük yanlış yaptı. Bana yapılacak bir yanlış değildi. Sen bilirsin. Ben yoluma bakarım demişsiniz. Tabii ki acı çektiniz. Sizin de duygularınız var. Ama yolunuza bakmayı da becermişsiniz ve bir imparatoriçe olmuşsunuz. Sizin kendi bolluğunuzda, kendi bereketinizde olduğunuzda görmüş. Kılıç kraliçesinin üzerine gelen kart, mahkeme kartı. Ben onu Allah'a havale ettim, Yaradan'a havale ettim, Rabbime havale ettim. O bilir işini. Çünkü gerçekten canınız yanmış. Bakın canınız yanmış. Ve ben onu ilahi adalete havale ettim. Ve böyle bir durum çıktı. Ama ilahi adalet sizin yanınızda olmuş bakın. Sizin yanınızda siz bir imparatoriçe olurken o kayıplar vermiş. Ve bana sorsanız burada kupa ikilisinin üzerine geldiği için şunu da söylemek isterim ki bence neyi neden yaşadığının da farkında. Farkında. Böyle bir hissiyat aldım. Okumanın enerjisine bağlı kalarak söylüyorum. Evet, devam edeceğim. Bir iki yere daha böyle soru soracağım. Kupa ikilisinin üzerine çektiğim kart ermiş kartıyla çok büyük bir pişmanlık. Arkadaşlar derin pişmanlık gerçekten. Hani böyle ne derler? Depresyona girmiş ve çok yalnız. Diyor ki ben bunu hak ettim. Her şeyi ben kendim yaptım. Zaten biz onu Kılıç Kralı'nda da görüyoruz. Ayrıca o Kılıç Kralı olup böyle mantığa geçtiğinde siz de bir kılıç kraliçesi olup kılıcınızı çekmişsiniz. Yani birbirinizi aynalamışsınız. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma giderim.
Böyle olmasını istiyorsan olur. Doğru yani arkadaşlar. Bir insan sevdiği insanın peşini bırakmaz, elini bırakmaz. Bırakıyorsa bırakın gitsin. Biraz salıvereceksiniz. Ondan sonra sizden daha iyisini bulamadığı zaman zaten siz onun aklına geliyorsunuz. Burada da bunu düşünüyor. Ben çok pişmanım. Çok güzel bir aşktı. Ben ona bu hatayı yaptım ve bilerek yaptım. Ben bu durumu nasıl düzeltebilirim de diyebilir. Keşke yapmasaydım dediği bir pişmanlığı uzun bir süredir yaşıyor da olabilir kendi içinde. Ve bundan çıkmak için yalnızlığa çekilir ermiş ve kendi feneriyle kendi yolunu aydınlatır. Burada düşünüyor yani ne yaptığını biliyor ya arkadaşlar. Evet. Tılsım altılısının üzerine çektim ve bakın burada da ilahi adalet devreye girmiş. Parayla ilgili konularda hokkabazlık eden ve parayı tercih eden, parayla ilgili kazançlarda ben uzağa da giderim, yakına da giderim, hiç gocunmam, ben çalışırım diyen ve çalışmış olan aklınızdaki kişi burada da sistem devreye girmiş, para konusunda haksızlıklara uğramış. Aslında size ne yaşattıysa onu yaşamış. Evet. Şu Aziz kartın üzerine de bir kart çekiyorum. Bakın bunu son çekecektim. Zaten söylemedim ama ben yine açıklayayım. Aklımızdaki kişi bütün bu sıkıntıları yaşadıktan sonra ve o pişmanlıkları, bu yalnızlığı yaşadıktan sonra almış olduğu karardaki en büyük etki pişmanlık ve size yaptıkları da aklına geliyor ve diyor ki ben o çevrenin içinden çıkıp gideceğim. Alıp başını gitmek vardır. Kızmak, kırılmak, öfkelenmek birçok şey vardır. Verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidecek olan ve oradan çıkacak olan bir aklımızdaki kişi var. Ben oradan çıkacağım diyor. Çıkacağım. Çünkü sistem onu zorlamış. Burada zorlamış mahkeme kartında. Tılsım ikilisinde yine aynı. Tılsım altılısı zaten adaleti temsil eder. Ve bakın ermiş kartında da bunu düşünmüş. Geçmişe dönük hatalarını düşünmüş, taşınmış, hatalarını anlamış. Kupa ikilisi arkada kalmış ama onu da anlamış. Neyi neden yaşadığını da anlamış. Aslında sizin ahınızı almış. Ve Seçim yaptığı o çevreden de gerçekten kayıplar vererek çıkıyor ve sistem onu çıkarıyor. Yani öyle sıkıntılar yaşıyor ki o alıp başına çıkacak. Gitmek istiyorum diyor. Bakın kupalar ayaktayken daha ayakta olan bir sürü kupası var ve ben gidiyorum diyor. Ben gidiyorum ve giderken bakın şöyle bakın gidiyorum diyor ve bakın nereye gidiyor? Ben mutlu olmak istiyorum diyor ve kader çarkıyla kadersel partnerine doğru giden, yürüyen bir aklımızdaki kişi var. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.